Merhabalar arkadaşlar, hoş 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 ve hoş geldiniz. Her ne kadar bu videonun konseptine aykırı olsa da yine de hoş geldiniz. Devam ediyoruz bu TikTok belasına. Asiktir. <laughs> Oğlum bu bilerek mi yapıldı yoksa abla bir şekilde kaydı mı gerçekten? Böyle bir tesadüf yaşandı. Abi abla yanlışla düşmüş galiba. Bir şey diyeceğim oğlum, kadın orada yanlışla düştüyse sen ne hakla bu videoyu yayınlıyorsun lan? Dikkat çekmek için mi? Bence kadın TikTok'un etrafa yaydığı radyasyona dayanamaz. <laughs> Arkadaşım görüyorsun işte etrafa ne kadar zarar verdiğini, uğraşma bunlarla. Kadıncağız düştü abi, yazık işte. Neden böyle bir olaya şimdi neden oldun ki? Buzdolabındaki magnetler hoşuma gitti lan, güzelmiş ha. Çocuk nereye gitti lan? Abi çocuk kaçıyor lan. <laughs> Lan çocuk nerede? Resmen dayan... Oğlum çocuğu, çocuk bile belli bir sınıra kadar dayanabiliyor. Bunlar nasıl kudurmuş böyle ya kanter içerisinde? Yok böyle bir şey. Bak bu çocuğun yüzündeki son normal gülüş. Yavaş yavaş olayın farkına varıyor. Ve götüm götüm kaçıyor. <laughs> Ve çocuk gittikten sonra gökten bir ışık geliyor. Bunları alıyor ve kurtuluyor. Ah Mozart abi ah. <laughs> Ya abi buna internette denk gelmiştim ya. İzlemeyenler iyice baksın arkadaşlar.
Anestezi uzmanı burada mı? Buradayım hocam. Hastaya narkoz verelim. Narkoz yeterli değil. Dozajı arttıralım. Tamamdır.
Ya bu nasıl bir prodüksiyon ya, siz ruh hastası mısınız lan ailece ya? Sedyesidir, plazma T V'de kalp atışlarının göstermesi, gösterilmesi, beyaz gömlekler bilmem neler. Adam bayağı soyulmuş, üstte yorgan, kafaya bone falan. Oğlum lan ya nasıl bu kadar yüklenebilirsiniz ya? Oğlum bizim insanımız böyle şeylerle bu kadar uğraşacağına daha da önemli şeylerle uğraşsa böyle olmayacak. <laughs> Bir de bunlar anne, baba ve çocuksa gerçekten korkunç bir aile bizi bekliyor arkadaşlar. Başka bir şey <laughs> diyemeyiz. Adamın çoraba bakışına baksana, kim bilir beni neler bekliyor diyor ya. Burada adam nefesini tutmadıysa ne oluyor?
Kiss me, motherfucker.
Oh. <laughs> Öpmeye geliyor, merak etme. <laughs> Şimdi öyle bir organıyla öpecek ki var ya, öp öp bitmeyecek abi. <laughs> kırk santimlik bir öpücük geliyor. Tam ağzının ortasına doğru. <laughs>
Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет на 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 baby baby baby, я сегодня напьюся, у меня выходной, ла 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 ла, сегодня будет туса, я сегодня.
Bu ne oğlum lan? Oğlum bir evde bu kadar teyze olması gerçekten tuhaf geldi. Herhalde altın gününde falan yakalamışlar bunları. Kadıncağızlar da maalesef işte kurabiyeleri, börekleri eritmek için bu hareketleri yapmak <laughs> zorunda kalmış. Kadının yüzündeki abartılı gülüş bu videonun çekilmesini sağladığını gösteriyor olabilir. Yani her şey bu kadının başının altından çıkmış olabilir. Ya da böyle saçma sapan şeyler hususunda profesyonel olduğunun bir göstergesi. Bu teyzemiz falan arada kameraya bakıyor, doğru yapıyor mu yapmıyor mu falan diye. Diğer teyzeler zaten sallaya sallaya yürüyor. Bu teyze biraz gecikti herhalde, zorladılar, silah zoruyla bahsediyor. <laughs> Ya böyle bir şey yok. En sona kalan kişi döneyim mi dönmeyeyim mi tedir- tedirginliğini yaşarken zaten döndü. Gene suratında saçma bir sırıtma. Bu biraz daha genç ya diğerlerine göre. Bu kişi, bir de baştaki kişi, bir de videoyu çeken kişi herhalde işin temelinde olan korkunç şeytani var. <laughs> Bırakın abicim şu teyzeleri meyzeleri, gözünüzü seveyim ya. Ya nefes aldırın oğlum vallahi ya. Ya arkadaşlar bir uygulama düşünün ki yeni nesil kadar eski nesili bile esir alıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Nasıl bir uygulamadır ki bin dokuz yüz kırkları bin dokuz yüz ellileri pişman ettiriyor. <laughs> Bu teyzelerin oturma odasında oturup haber seyredip çekirdek çitleyip çay içmesi lazımdı. Dedikodu yapmaları lazımdı. Karşı komşunun kızı niye evlenmedi onu konuşmaları lazımdı. Burada abuk subuk ördek vari bir hareket yapıp TikTok'u iyice şey yapmaya çalışıyorlar böyle.
Five when your back against the wall and a bunch of niggas need you to go away.
Abi bunu biliyorum ya.
Still going bad on them anyway. Saw you last night but did it all day.
<laughs>
Bad on them anyway.
üç, iki, bir ve bir TikTok kullanıcısından şu anda kurtulduk.
Saw you last night but did it all day.
<laughs> Oğlum adam tetanoz falan olmamıştır o. <laughs> Abi, abi gitti adam. O Abi böyle binilir mi gözünüze, önünü görmen lazım ki yani kontrol edebilesin. Adam arkada göt üstü sırt üstü gitti arkada. Baya iyi kar yağmış ha. Bir de adam leğensiz bile nasıl yuvarlandı, hem de kayarak yuvarlandı. Orası nasıl buzluysa artık düşünün. Bak burada karlar falan erimiş, demek ki bazıları kaymış ya da bunlar herhalde de-, birden fazla denedi, burayı bu hale getirdi, bilmiyorum. Burası gerçekten çok güzel kaymalık bir yer. Poşetler, leğenler falan, ne bileyim tahta parçaları falan alınır, burada mis gibi kayılır var ya, akşama kadar götün buz tutana kadar kayarsın burada var. Gene mi bunlar ya? Lan müzik piyasasında müzik bırakmadınız ya. Her yerde bir hareketiniz var ya. Bırakın lan şunu. Evet arkadaşlar, çocuk galiba temelli olarak evi terk etti. <laughs> Evladım en iyisini yaptın. Gel buraya, ben seni aslanlar gibi okutayım. Bütün ana sınıfı masrafı olsun, besleme çantası, suluk, her şeyi veririm. Şunlardan kurtul. <laughs> Abi düş, ne olur düşmesin kimse. Ana! Atlamış, bilerek girmişler hatta.
Ya al işte ya, bunların evliliği aynı, sonraki yaşamları aynı, yaşlılıkları aynı. Bunlar genini belli ediyor, temelden belli <laughs> ediyor. Ama belli ki iki tane manyak bir TikTok kullanıcısı birbirini bulmuş, evlenmiş ve birbirleriyle uyumlu olduğunu da burada göstermiş. <laughs>
Nasıl uyuyorsun geceleri?
Bu ne oğlum? Abi ortalama elli elli beş yaşlarında olan bir adamın bu duruşu normal mi oğlum? Bu nedir lan? Oğlum ablanın bakış şekli zaten malum bölgeyi gösteriyor. Çizgi öyle ok, ok işareti çizebilir. Ya bir şey diyeceğim. Gerçekten nasıl uyuyorsun dayı? Bu nedir?
Need your life, I need your time. Need your life, I need your time. I need your life, I need your time.
Need your life and I need your... Ta- Au. Ya bundan önce bir kişinin üç tane olmasından rahatsız olmuştum. Bu amcamız dokuz kişi olarak karşıma çıktı. I need your life diye, I need your time diye suratıma suratıma küfür ediyor. Bir şey diyeceğim, tamam abi hadi şarkıyı elinden geldiği kadar söylemeye çalışıyor. Kalptir saati, onu anladım da. Neden dokuz tane? <laughs> Ne lan?
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz
<laughs> Oğlum böyle bir şey yok ya. Bu kadıncağızın yüz ifadesine bakılırsa bu olaydan pek hoşnut değil. Arkadaki çocuk zaten kafasına göre takılıyor. Ona da herhalde bir tane iş verilmiş de o işin tam olarak ne olduğunu çözemedim. Çünkü çocuk da çözememiş, anlatabildim mi? Kanepenin üstünde penguen gibi gezip gezip duruyor. Çocukcağız kameraya sadece çıkmak zorunda kalmış belli ki. Kafaya kulaklık takılmış, elektrik süpürgesi bir yandan mikrofon, bir yandan da kızın tuttuğu kamera görevini görüyor. Ve buradaki en can alıcı nokta en aşağıdaki çocuğun hepsini vurma planı. <laughs> İşin temelinde büyük ihtimal şu kız ve şu kız yatıyor. Çocuk dediğim gibi bunları vurma peşi. <laughs> Bu arada bu çocuğun tuttuğu şeyi çözemedim lan.
sevda gözlüm.
E tamam tüfek işte. <laughs> Bu ne lan?
So does everybody else.
<laughs> Oğlum korktum lan, bu ne? Al işte abicim, boğaya şu anda acıdım ya. Acaba buradaki zatı muhteremin bu heykelden falan <laughs> haberi var mı abi? Yeni yapılmış galiba abi. Belediye çalışıyor. <laughs> Lan oğlum ben dışarıda bu adamı yerde görsem çekirdek kabuğu, izmarit falan zannederim, üstüne basar geçer. <laughs> Keşke burada değil de şu boğanın boynuzunda olsa. <laughs> Bir de üstünde boss yazıyor işte abi, yani bu TikTok'taki korkunç şeytanların bölüm sonu canavarı. Önce bunu geçeceksin ki ondan sonra bölümü yeneceksin. Bir kış videosu daha.
Kimin oğluşu bu?
Oğlu şu.
Bu benim oğlum, yerinde duramaz. Kim
Yerinde duramaz mı? Çocuk korkudan kıpırdayamıyor. <laughs> Bir çocuğu pergel gibi açmışlar. Abuk subuk poşetin içine koymuşlar. Salmışlar yokuştan kaya gibi. Gidiyor. <laughs> Hayır, çocuk o kadar yerinde duramıyor ki. Yani o kadar hızlı hareket ediyor ki fizik kuralları sağ olsun hareket etmiyormuş gibi görünüyor.
Kimin oğluşu bu?
<laughs> Çocuk dekorasyon gibi abi.
Bu benim oğlum.